Oy.
Zula kazandı.
Oy. Oy, havada vurdum lan. Ananı.
Lider katili.
Oy bunu. Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar ne mi yapacağız? Deagle Challenge yapacağız arkadaşlar bugün. Ee, Jimmy ile beraber tabii ki şu Deadpool'u çekelim. Bir de Jimmy gelecekti arkadaşlar. Laz ismini değiştirmiş bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir saniye. Deagle'ımız on level arkadaşlar. Bakalım, bu arada Jimmy Deagle ustası. Yani cidden bayağı bir iyi Deagle oynuyor. Bakalım arkadaşlar. Umarım iyi oynarız. Güzel video çıkar. Deagle Show. Şarjım da az kalmış arkadaşlar ya. Ben şöyle arkadaşlar bir el atalım. Umarım sesimi iyi alıyordur arkadaşlar. Mikrofonu şu an bayağı yakın tutuyorum. Diğer videolarda az alıyordu sesi. Aa, karşısı. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok ya. Aynen aynen. Ama ben seste değilim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Jimmy sesteydi. Benim de otuz yirmi beş arası. Ay, Jimmy başladı şimdiden arkadaşlar. Ya şuradan gelen olur mu? Olur olur. Hadi hadi gel. Abi benimki tek atmıyor.
Tam kafadan. Lider katili.
Ay aga, benimki tek atmıyor. Uy, şuna bak be. Benimki tek atmıyor. Hadi lan.
Zula kazandı.
Helal olsun be. Var ya, Jimmy felaket oynuyor yalnız. Helal olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar şu F P S otuz altına düştü mü iyice kasıyor yani. otuzda kırkta kasıyor eyvallah ama otuz altı düştü mü bir bayağı bir hava Allah dediğim.
Ananı satayım. Ana kaç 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 kaç. Bu arada şuradan adam geliyordu. Hop.
Bombacı.
Bunu aldık bombayla.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Aa, denk getiremiyorum ki adam. Kaçalım bir ya. Arkadaşlar tek atmak çok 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 önemli ya. Benimki tek atmıyor. Bozuk hocam silah. Silahım bozuk. Bu adam neyi bekliyor?
Zula kazandı.
Oy! Oy, havada vurdum lan. Oy! Oğlum o nasıl biçim vuruştu lan?
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar o vuruş neydi lan öyle? Oğlum yazın onu bir kenara. Havada vurdum lan. Hadi. Hadi. Ananı. Ya tek atmadı. Tek hayır, delireceğim. Tek atmadı. Tek atmasını geçtim arkadaşlar. Dokunmatik basmadı. Şu hani böyle oturdum, oturdum kaldım ya arkadaşlar. Hadi. Oy helal olsun. Benimki tek atmıyor ki. Helal Jimmy. Jimmy kendini açtı ya.
Bomba kuruldu.
Ama kendini kör etti şu an. Oy. Arkadaşlar Jimmy oynuyor yalnız. Oynuyor abi. <laughs>
Bomba imha edildi.
Benimki tek atmıyor ya maalesef.
Bomba bölgelerini koru.
Şöyle gelen var mı şuradan? Uf, bir fırsat. Kardeşim şuradan bir fırsat. Uf yani. Ay değer.
Amına koyacağım ya. Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Ay değer. Ya abi dey dey lan dey artık. Abi değmiyor.
Bomba kuruldu.
Aga değmiyor, değmiyor. Şu Jimmy'ye bak ya. Ya ben kolsuzum ya değmiyor abi. Ben şimdi pek kestiremiyorum. Çünkü Jimmy oynuyor oğlum, şuna bak. Yani beni değil Jimmy izliyorsun şu an hadi. Hadi be, mermi değiştiriyordu yoksa alırdı. Çözüm bomba, çöz çöz çöz.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Roller değişiyor.
Hadi bakalım ağzın veya nereden girsek buluruz adam. Nereden girelim? Şöyle midden girelim.
Bombayı kur ve patlat.
Susturucu değil oğlum o transport. Yazık kafana. Şöyle bir vursak hoppa, ananı ananı ananı.
Lider katili.
Oy, bunu da çok iyi aldık. Oğlum onun bal götü aldık yalnız ha. Yoksa alamazdık. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş çıkalım. Neredeyse oğlum bu bayağı bir hassasiyetlerim kötüymüş Deagle'da. Hadi be, neredesin? Şu kırıktan bir tek atıyormuşum. Neredesin lan?
Bomba kuruldu.
Abicim neredesin abicim? Gördün mü lan? Ah, kör oldum. Lan dey dey.
Bir kişi kaldı.
Abi kör oldum. Arkadaşlar görmediniz görmediniz. Şuradan gel hadi. Nerede oğlum adam? Adam yok. Neyse kaçalım. Bu hemen bitti arkadaşlar.
Zula kazandı.
Hemen ikinciyi de çekelim mi? Şarjıma bakmalıyım. otuz iki tamam. Çıkar inşallah. Bataryam bu arada arkadaşlar biraz bozuk da ondan otuz üç yani böyle heyecan yapıyorum. Yani benim şarj yirmide şu an gidiyor. Yani şu an şarjım on iki gibi sayılır yani. Anlatabildim mi bilmiyorum. dört kill aldık, pek alamadık ama Jimmy bayağı açtı kendini.
Maçı kazandın.
Arkadaşlar iki güzel vuruş çıktı. Biri baldı ama biri cidden de yani emek kokuyor. Emek. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.